Ben Ali Hocam. Matematik Benimle Kolay kanalına hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle yanıtyayınlarının bitirme kampının sorularını çözeceğiz gençler. Bu ikinci fasiküldeki köklü sayılar sorularına hep birlikte başlayalım. Şimdi ilk önce bakalım. Özellikle bu soru tarzı gençler çok fazla geliyor özellikle bakın. Siz de çıkmış soruları veya yayınlanan LGS örnek soruları incelediğiniz zaman buna benzer soruları göreceksiniz. Şimdi bakın. Berke uzunluğu kök 30 santimetre ve silgisinin uzunluğu kök 8 santimetre olan kalem tıraşını 15 santimetrelik bir cetvelin üzerinde aşağıdaki gibi aralarında boşluk kalmayacak biçimde yerleştiriliyor diyor. Cetvel üzerinde bazı sayılar silinmiş. Bakın burada 0, 1, 2 diye gidiyor ama ondan sonra sayılar silinmiş. Buna göre kalem tıraşın uç noktası, yani şurası gençler, bakın şurasını diyor bizden. Uç noktası neymiş gençler? Uç noktası hangi ardışık iki tam sayı arasındadır diyor. Evet, bakalım. Şimdi ilk önce kök 30 gençler hangi iki sayı arasında? Hemen şöyle yapıyorsunuz. Kök 30'dan önceki ve kök 30'dan sonraki tam kare sayılara bakıyorum. Kök 25 ile kök 36 arasında. Değil mi gençler? Bakın kök 25 nedir? 5'tir. Kök 36 nedir? 6'dır. Gençler bunun ortası nedir? Her zaman 5,5'tur. Bunu nasıl buluyorsunuz? 5 ile 6'yı toplayın, 2'ye bölün, 5,5 yapar. O yüzden bu acaba 35, 25'e mi daha yakın yoksa 36'ya mı daha yakın? Tabii ki bak görürseniz gençler bakın 36'ya 6 birim var ama buraya 5 birim var. O yüzden 5'e daha yakın olduğu için o zaman biz bu kök 30'u ne diyeceğiz gençler? Mesela 5,4 gibi bir sayı diyebiliriz gençler. Tamam. Yani kök 30 bizim için neymiş? 5,4. Şimdi ise diğerine bakalım. Acaba kök 8 hangi iki sayı arasında? Yine aynı şekilde yapalım. Kök 4 ile kök 9 arasında değil mi gençler? Evet. Kök 4 2'dir. Kök 8 gençler nedir? 3'tür. Bunun ortası nedir gençler? 2,5'tur. Değil mi? Her zaman bu şekilde yapıyorsunuz bakın. Her zaman böyle yapıyorsunuz. 2,5. Şurayı belirleyelim. Şurayı bir dakika gençler. Şöyle sileyim. Şöyle biraz daha farklı bir renk alayım. Gençler burası ortası nedir? Burası 2,5'tur. Şimdi kök 8 2,5'tan büyük müdür, küçük müdür? Tabii ki kök 9'a çok yakın olduğu için biz kök 8 ne diyebiliriz gençler? Kök 8 bizim için 2,5'tan büyük olan mesela 2,8 gibi bir değer diyebiliriz. Şimdi ise tabii ki bakın bunun silgiyle kalem tıraşın toplamı aslında bir anlamıyla. O yüzden biz 5,4 ile 2,8'i topluyorum gençler. Bakın 5,4 ile 2,8'i toplarsak bildiğiniz toplama yapıyorsunuz gençler. 5,4 ile 2,8'i topluyoruz.
4 ile 8'in toplamı gençler 12, elde var 1. 5 ile 2'nin toplamı 7, bir elde 8. 8.2. Yani 8 ile 9 arasında oluyor gençler. Bakın bu kadar gençler çözümü. Şimdi ise diğer sorumuza geçelim. Evet, yine güzel bir soru. Bakın yine alanla alakalı bir soru gençler. Şimdi ise bunun nasıl olduğuna bakalım. Şimdi gençler buranın Mahmut Ağa'nın alanı 625 metrekare olan kare şeklindeki bir tarlası vardır. Bakın şurası 625 metrekareymiş. Mahmut Ağa aşağıda görüldüğü gibi tarlasında bitişik alanı 324 metrekare olan kare şeklindeki tarlayı satın almıştır diyor. Mahmut Ağa genişleyen arazisinin etrafını bir sıra, bakın bir sıra çit çekecekmiş. Bu çiftin uzunluğu kaç metre olacaktır diyor gençler. 625 ise bunun alanı. O zaman bunun gençler bir kenarı ne kadar olacak? Tabii ki neyin karesi 625'ti? 25'in. O yüzden burası da 25, burası da 25 olmalı. Aynı şekilde bunun alanı 324 ise gençler burası 18, burası da 18'dir. Şimdi ben böyle sorularda bakın şimdi burası 18 ise burası da 18. Gençler bunun hepsi 25'te buraya ne kalıyor? 7 kalıyor değil mi? Aynı şekilde burası da 25. Evet, bu şeklin çevresi artık ne olmalı gençler? Bu şeklin çevresi, çevre diyelim. İsterseniz bakın bu 25, şurası 25'ti. Bakın şurasının hepsini ben şöyle alabilirim. Gençler bakın şurası 25 tamamı. Şöyle bakın şurası 25. Aynı şekilde ben şurayı da 25 artı 18 değil mi gençler? Toplayalım. 25 artı 18 ne yapar? 25 ile 18'in toplamı ne yapar gençler? 43. Ondan sonra 25 ile de toplayalım. 43 ile de 25'i toplayalım gençler. Bakın 43 ile 25'in toplamı da ne yapar gençler? 68. Bakın burası 68. Bu kırmızıyla gösterdiğim yer 68 ise bunun karşıları da 68'dir. O yüzden 68'e de 2'yi çarptığımız zaman cevabı gençlerin bulursunuz. Yani 68 çarpı 2 de 136 olmalı. Yani cevabımız gençler A şıkkıdır. Evet. Böyle sorularda gençler bakın genelde şunu yapın. Size tavsiyem. Tek tek bulmaktansa şunu şöyle uzatın. Aynı şekilde bunu da böyle uzatalım. Bakın karşımıza böyle bir dikdörtgen geliyor. Bu dikdörtgenin çevresiyle bu şeklin çevresi aynı şeydir. O yüzden de biz bunu bu şekilde 140 bulmuş olduk. 136 bulmuş olduk. Cevabımız A şıkkıydı. Şimdi ise diğer sorumuza geçelim. Mavi renkli halkanın yerden uzaklığı 7 kök 2 ve yeşil renkli halkanın yerden uzaklığı 5 kök 5'miş gençler. Hemen bunları kök içine alalım. Çünkü bir karşılaştırma yapacağımız için kök içine almamız gerekir. 7 içeri 49'a girer. 49 çarpı 2 98. 5'i de aynı şekilde içeri alıyorum. 25 diye girer. 25 çarpı 5 nedir? 125. Hangisi olamaz diyor gençler. Bakın 10 nedir? Nasıl kök içine girer? Kök 100. Kök 100'ü 5. 8 ise 64 diye girer. 64 çarpı 3 gençler 192. 3 kök 11'de kök 199. O yüzden gençler bakın özür dilerim, kök 99, 199 değil. Kök 99 olmalı burası.
Kök 99. Gençler o yüzden cevabımız ne olacak? C şıkkı olamaz. Çünkü bizden kök 98 ile kök 120 arasındaki sayıları söylüyor. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Şimdi ise gençler diğer sorumuza geçelim. Evet. Güzel bir soru. Ertan karton şeklindeki şekil 1'deki gibi diyor gençler. Şöyle. Evet gençler şu anda mesela bunun alanı 72 ise bunun bir kenarı nasıl olacak gençler? Kök 72 olmalı değil mi? Bakın alanı bir karenin alanı 72 ise bunun bir kenarı ne olmalı gençler? Kök 72. Kök 72 neydi gençler? 6 kök 2 değil mi? Evet bakın. Demek ki burası 6 kök 2. Bakın şöyle kalemiz rengini daha belirgin bir renk yapalım. Burası 6 kök 2. Bu da 6 kök 2'dir. Gençler bu da 6 kök 2'dir. Bakın bunun tamamı da 6 kök 2 ise o yüzden şu ikisinin birlikte 6 kök 2 olacağı için o yüzden bunun bir kenarı ne kadar gençler? 3 kök 2 değil mi? Evet bunun bir kenarı 3 kök 2. Bu da 3 kök 2. Anlaşılmayan bir yer yok sanırım gençler değil mi? Şurası 6 kök 2 dedik. Ama yanlış dedik gençler. Burası bakın. Burası 3 kök 2. Bakın şurası. O yüzden bunun bir kenarı ne kadar gençler? 9 kök 2'dir. Değil mi? Aynı şekilde burası da 9 kök 2'dir. Bakın burası da gençler 9 kök 2'dir. Şimdi o yüzden bunun tamamı ne kadar? Bakın 9 kök 2, 3 kök 2, 3 kök 2 daha ne yapar? 6 kök 2'den. Yani burası ne olmalı gençler? 15 kök 2. Şimdi bakın artık bundan sonra ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Şimdi bizden şunun tamamının uzunluğu istiyor. Bakın şunun tamamının uzunluğu. Bakalım bunun tamamının uzunluğu ne kadar gençler? Bakın 15 9'dan ne yapar gençler? 24 kök 2 yapar değil mi? Evet 24 kök 2 yapar. Normal kalemimizi seçiyorum. Burası da gençler burası neydi? Tabii ki bakın şurasını biz şimdi bakın burası 6 kök 2 idi. Burası 9 kök 2 idi. Gençler burası ne yapar toplam? 15 kök 2 yapar. Yine 24 artı 15. Bakın 24 artı 15. Şu ikisini birlikte toplayıp 2 ile çarpacağım. 24 kök 2 artı 15 kök 2 ne olmalı gençler? 39 kök 2 olmalı değil mi gençler? 39 kök 2 ile 2'yi çarptık mı ne olacak? 78 kök 2 olmalı. Yani cevabımız ne olacak gençler? D şıkkıdır. Bakın. Güzel bir soruydu bu da. Yine karşımıza gelebilecek sorulardan birisi gençler. Bakın çok orijinal bir soru bence. Şimdi ise diğer sorumuza geçelim. Evet.
Eksi 4 kök 5 ne anlama geldiğine bakalım gençler. Hemen kök içine alalım. 4 kök 5, 4 16'ya girer. Burası kök 80. Kök 80 gençler hangi ikisi arasındadır? 8 ile 9 arasında değil mi? Yani kök 64 ile kök 81 arasında. Biz nasıl yapıyorduk bunu? 8 ile 9 arasında diyoruz. Buna gençler bakın 89'a yakın olduğu için ben bunu virgül olarak yazmak istersem ne diyeceğim gençler? 8,9 diyeceğim. Bakın bu eksi olduğu için 0'a kadar 8,9 gelmiş. Bir de buraya kadar geldiği için 3 birim daha gelmem lazım. Yani 8,9 artı 3 dersem, 3 ile toplarsam gençler bunu 11,9 olacak değil mi? Evet. Şimdi ise bunu aynı şekilde biz buradan buraya kadar ne kadar geldiysek, yani buradan buraya kadar 11,9 geldik. Aynı şekilde buradan buraya kadar da 11,9 gitmemiz gerekir. Yine aynı şekilde bakın 3 ile 11,9'u toplarsanız ne olacak gençler? 14,9. Yani 14 ile 15 arasında. Yani cevabımız B şıkkıdır. Şimdi ise gençler diğer sorumuza geçelim. Evet, kök 800 diyor, kök 288 diyor. Bakın kök 208, kök 800 santimetre metre ve 288 metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin içerisine kare şeklinde bir havuz yapılmıştır. Kök 800 ise bu 400 çarpı 2'den 20 kök 2. Kök 288 ise 144 çarpı 2'den 12 kök 2'dir. Evet. Havuzun bir kenar uzunluğu bahçenin kenar uzunlukları farkına eşittir gençler. Farkına eşitmiş. Yani ne yapmamız gerekir? 20 kök 2'den 12 kök 2'yi çıkarıyorsunuz. Yani burası ne kadardır? 8 kök 2. Yani bahçenin bir kenarı ne kadardır gençler? 8 kök 2. Tabii ki burası da 8 kök 2'dir. Değil mi? Bahçede havuzun dışında kalan kısmın alanını soruyor. Yani ne yapmamız lazım? İlk önce tüm alanı bulacağız. Tüm alan. Tüm alan ne kadardı gençler? 20 kök 2 ile 12 kök 2'yi çarptığımız zaman 20 çarpı 12 240, 240 kök 4 yapar. Çarptığımız zaman kök 4 2 diye çıkacağı için 240 çarpı 2 de 480 yapar. Şimdi ise gençler neyi yapalım? Buradaki havuzun alanına bakalım gençler. Havuzun alanına bakalım. Havuzun alanı diyelim. Havuzun alanı ne kadar gençler? 8 kök 2 çarpı 8 kök 2. 64 kök 4'ten 64 çarpı 2'den gençler ne olacak? 128. Evet. Şimdi ise biz 480'den 128 çıkardığımız zaman, çünkü aradaki farkı soruyor. 480'den 128 çıkardığımız zaman gençler ne olacak? 352 olacak. Yani cevabımız C şıkkıdır. Diğer sorumuza geçelim gençler.
Evet. Bakalım neymiş? Biraz daha sorumuzu büyütelim isterseniz şöyle. Evet. Bu kök 50 santimetre. Kök 50 santimetre ne kadar demektir? 25 çarpı 2'den 5 kök 2'dir. Kök 128 de 64 çarpı 2'den 8 kök 2'dir gençler. Aynı şekilde bu da kök 50 santimetreymiş. Sorumuzu bir okuyalım isterseniz. Erdem Bey yaptığı deneylerde yayın ucunda bir cisim astığında yayın uzama miktarı ile cismin kütlesinin doğru orantılı olduğunu tespit etmiştir diyor. Yani 2 kilogram ne kadar uzatmış bunu gençler? 5 kök 2 iken 8 kök 2 olduğu için 3 kök 2 uzatmış. Yani 2 kilogram 3 kök 2 uzatıyor gençler. 3 kök 2 santimetre uzatıyor. Acaba 6 kilogram ne kadar uzatır diyorsunuz. Bakın 6 kilogram ne kadar uzatır? Gençler ne kadar olacak? Bakın bu bunun 3 katı, bu bunun 3 katı olursa x ne olmak zorunda? Burası bir kez daha bakalım. Yanlış mı yaptık gençler? Uzunluğu, toplam uzunluğu soruyor. 9 kök 2 uzatır. Bakın 9 kök 2 uzatır. Bir de öncesinden de ne kadar vardı gençler? 5 kök 2 vardı değil mi? Bakın 9 kök 2'ye ne yapacağız gençler? 5 kök 2 daha ekleyeceksiniz. Bu 9 kök 2 uzatıyor. Toplam uzunluğunu soruyor gençler bakın. Zaten şuraya kadar ne kadardı? 5 kök 2 idi. Şuraya kadar 5 kök 2 idi. Ve sonra 9 kök 2 kadar uzattı. O yüzden de toplam 14 kök 2'dir gençler. Yani cevabımız C şıkkıdır. Şimdi ise diğer sorumuza geçelim. Aşağıda sayı doğrularını gösteren P, R, S ve T kare köklü sayılardan hangisinin yeri yanlış gösterilmiştir? Bakın 5 nedir? Kök 25. 6 nedir? Kök 36. Gençler bu doğru. Çünkü kök 25 ile kök 36 arasında kök 30 diye bir değer var. 8 kök 64, 9 kök 81 aradaki sayı olabilir. 10 gençler nedir? 100'dür, kök 100'dür. 11 kök 121'dir. Bu da gençler olur. 12 ise gençler 144. Kök 144 yani. 13 de gençler kök 169. O yüzden cevabımız bu iki arada bu değer olmadığı için cevabımız D şıkkıdır. Şimdi ise diğer sorumuza geçelim. Aşağı verilen işlemlerin hangisi kök 24 sayısı ile uygulanırsa bir doğal sayı elde edilir diyor. Kök 24 ilk önce ne demekti gençler? 4 çarpı 6'dan 2 kök 6'dır. Biz bunu 2 kök 6 ile ya kök 6'lı bir sayıyla çarpar ya da bölersek gençler bir doğal sayı elde edilir. Kök 6'ya bölünürse bir doğal sayı elde edilir ama diğerleri gençler olmaz.
Evet. Kök 6'ya bölünürse diyordu. O yüzden cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Şimdi ise diğer sorumuza geçelim. Evet, güzel bir soru gençler. Bakın. Senin birer yüzünün alanları 16 cm kare, 20 cm kare ve dikdörtgen şeklindeki bir yüzünün alanı 8 cm kare şeklindeki diyor. 3 kağıdı aşağıdaki gibi birer kenara ortak olacak şekilde yapıştırarak bir dikdörtgen oluşturuyor diyor. Evet. Sorumuzu büyütelim gençler. Biraz daha ortaya çıksın. Bunun alanı gençler 8'miş. Bakın bir kenarına kadar kök 8. Değil mi gençler? Bir kenarı kök 8'dir. O yüzden bunun bir kenarı ne kadar kök 8? Yani ne demektir? 2 kök 2. Şimdi bu yeşilin alanı 16 ise gençler, bu yeşilin alanı 16 ise, bakın bu yeşilin alanı 16. O zaman bu kenarı nasıl bulmam lazım? Bu kenarı 16'yı 2 kök 2'ye bölmem gerekir değil mi? 16'yı 2 kök 2'ye bölüyorum gençler. Bakın 16 ile 2 sadeleşir. Burası 8 bölü kök 2 olur. Tabii ki 8'in işlemini nasıl yapacağız? Tabii ki 8 kök 2'ye bölünmez. O zaman ne yapıyorum? 8'i kök 64 bölü kök 2 yazıyorum. Bu da kök 32 olur. Kök 32 de 4 kök 2 olur gençler. Yani demek ki burası ne kadarmış? 4 kök 2. Burası ne kadardı gençler? 2 kök 2. Burası ne kadardı gençler? Bakın kök 8'e karşılık geliyor bu kenar. 2 kök 2'dir. Şimdi ise ben burayı bulmam lazım. Bunun alanı 20 idi. Bunun alanı 20 idi gençler. Yine burası da 2 kök 2 tabii ki. 20'yi ne yapmam lazım? 2 kök 2'ye bölmem lazım. 20'yi 2 kök 2'ye böldüğümüz zaman 20 ile 2 sadeleşirse ne olacak gençler? 10 bölü kök 2. Tabii ki 10 yine kök 2'ye bölünmez. Aynı biraz önceki işlemi yapmam gerekir. 10 kök 100 demektir. Bölü kök 2'den ne yapar gençler burası? Kök 50. O da 5 kök 2 olur. Yani şurası ne kadardır gençler? 5 kök 2'dir. Şimdi artık benden bu şeklin çevresini sorduğu için ben bunu şöyle yapayım. Gençler ben bunu şöyle yapayım. Size şöyle göstereyim. Ben bu şeklin çevresini nasıl bulurum? Bakın bu şeklin çevresi ne demektir? Benim için şu demektir değil mi? Bakın şu şeklin çevresi demektir aslında. O zaman ben ne yapmam lazım bunların hepsini? Bakın burası 2 kök 2. Şurası 5 kök 2, 2 kök 2 daha 7 kök 2, 11 kök 2, 2 kök 2 daha ne yapar gençler? 13 kök 2. 13 kök 2'yi gençler 2 ile çarptık mı ne olur? 26 kök 2 olur. Yani cevabımız C şıkkıdır gençler. Şimdi ise diğer sorumuza geçelim. Evet, yine güzel bir soru. Yine karşımıza gelebilecek LGS soru tarzlarından birisi diye düşünüyorum. Burası 6, burası 6 ise ne yapmamız gerekir? Bakalım okuyalım bir gençler sorumuzu. Bir kenar uzunluğu A olan karenin köşegen uzunluğu A kök 2'dir. Evet. Yani bu kare burası 6 ise burası da 6 ise köşegen dediği gençler burası. Burası 6 kök 2'dir. 6 kök 2 ne demektir? 6 içeri 36'ya girer, yani kök 72 demektir gençler. Kök 72 demektir.
Nil bu kağıdı şekildeki sayı doğrusu üzerinde A noktası 3 noktasına bakın. Demek ki A noktası buraya gelmesi gerekiyor gençler. 3 noktasına ve AC köşegeni sayı doğrusu üzerine gelecek şekilde yerleştiriyor diyor. Yani AC'yi buraya yerleştiriyormuş. A buradaymış gençler. Biz buradan itibaren kök 72 ilerleyeceğiz. Kök 72 gençler ne demektir? Hangi iki sayı arasında tabii ki? Yine kök 64 ile kök 81 arasında. Değil mi? Yani bu 8 ile 9 arasında gençler. Hangisine daha yakın? Kök 72 hangisine daha yakın gençler? Ortada ne vardı tabii? 8,8,5 vardı değil mi? Bunu mutlaka uygulamayı bilin gençler. Çünkü bunu çok kullanıyorsunuz. Bu 8,5. Hangisine daha yakın? Şimdi bak bu arada 8 fark var. Bu arada da 9 fark var. O yüzden buna daha yakın. O yüzden biz bu kök 72 ne diyelim gençler? 8,4 diyebiliriz. Demek ki üçgen 3'e 8,4 daha ekleyeceğiz. Çünkü A'nın olduğu yer 3. 3'e 8,4 daha eklediğiniz zaman ne olmalı burası? 11,4 olmalı. Yani cevabımız 11 ile 12 arasında 5 şıkkıdır. Şimdi ise diğer sorumuza geçelim. Evet. Sorumu güzelce okuyalım. Bakın demek ki şurada bakın A kök B işlemleri söylüyorum. Mutlaka gençler bu sorularda bunlar kullanılacak anlamına geliyor. Aşağıdaki şekilde şekil 1'de Sibel'in havaya kaldırdığı yükün yerden yüksekliği kök 12 desimetre. Normalde burası ne kadarmış? Kök 12 desimetre. Kök 12 neydi gençler? 4 çarpı 3'ten 2 kök 3. 363 nedir gençler? 121 çarpı 3'ten 11 kök 3'tür. Evet. Ondan sonra bakalım Sibel yükü makaranın üst noktasına uzaklığı kök 75 desimetre olacak biçimde şekil 2'deki gibi yukarıya kaldırıyor diyor. Bakın kök 75'i gençler bakın ne yapmamız lazım tabii ki bu 25 çarpı 3'ten dolayı burası 5 kök 3 olmalı. Değil mi? Şimdi burası ne olacak? Bakın yerden yüksekliği ne kadardır diyor. Şimdi burası 11 kök 3 iken 5 ne olmuş? 5 kök 3 olması için 11 kök 3'ten ben 5 kök 3 çıkarıyorum. Burası ne oluyor? 6 kök 3. Gençler cevap 6 kök 3 değil dikkat ederseniz. Daha burası var. Bakın biz daha burası var. 2 kök 3'ün olduğu da yer var. O yüzden 6 kök 3 ile 2 kök 3'ü daha topluyorum. O da ne oluyor? 8 kök 3 oluyor. Yani cevabımız C şıkkıdır. Evet gençler şimdi ise diğer sorumuza geçelim. Aşağıda sayı doğrusunun tam sayılar arası eş aralıklara bölünmüştür. Verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor gençler. Bakın şimdi 0 ile 1 arası, 1 ile 2 arası, 2 ile 3 arası ve 3 ile 4 arası. Bir kere 0 ile 1 arasındaki sayılar nedir gençler? Basit kesirlerdir. Basit sayılardır. Ne demektir? Payı paydasından küçük olan sayılar. O yüzden K sayısının karekökü A sayısı olabilir diyor. Bakalım bir. Mesela K sayısı gençler nedir? Mesela ne olsun K sayımız? 1 bölü 2 olsun gençler.
Tamam mı gençler? Veya 1 bölü 4 olsun K sayımız. K sayısı 1 bölü 4 olsun. Bunun karekökü diyor gençler. K'nın karekökü, yani kök 1 bölü 4'ün karekökü ne olur gençler? 1 bölü 2 olur. Bakın gençler, burası 1 bölü 4 ise A'nın olduğu yer 1 bölü 2 olma ihtimali var mı sizce? Bakın 1 bölü 2 mi daha küçük, 1 bölü 4 mü? Tabii ki 1 bölü 2 daha büyük olduğu için o yüzden küçük olan 1 bölü 4 olan olması gerekir gençler. Bakın şu olan olması gerekir. O yüzden K sayısının karekökü hiçbir zaman A sayısı olamaz. Daha gençler küçük olması gerekir. Yani hani 1 bölü 4'ten daha küçük sayı ama 1 bölü 2 oldu bakın işlemi yaptığımız üzere. O yüzden de bu olamayacağı için o yüzden yanlış olan budur. Diğerleri niye doğrudur hocam dersiniz. Bakın diğerlerinin her biri bileşik kesirdir gençler. Bileşik kesirler mesela burasını biz L sayısının karekökü B olabilir diyor. L sayısının karekökü gençler B olabilir. Mesela bizim için L ne olsun? Atıyorum 9 bölü 4 olsun. Bunun karekökü gençler B olabilir mi? 1'e daha yakın olabilir mi? Daha küçük olabilir mi yani? Bunun karekökü nedir gençler? Kök 9 bölü 4. O da ne olacak? 3 bölü 2. Şimdi gençler 9 bölü 4 mü daha büyüktür yoksa 3 bölü 2 mi? Tabii ki 9 bölü 4'tür. Paydaları eşitlediğiniz zaman gençler bu 6 bölü 2 olur. Bu 9 bölü 4 olur. O yüzden L B'den her zaman büyük olacağı için o yüzden gençler, yani bu arada bu yanlıştı. A şıkkı yanlıştı. Diğerleri gençler doğrudur. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. Şimdi ise son sorumuza geçelim gençler. Sorumuza bakalım. İşlemin sonucu bulmak isteyen bir öğrenci hangi seçenekte gibi soruyu çözmeye başlarsa hata yapmış olur diyor. Bakın biz bu şekilde bunu ayrı ayrı yazabiliriz. 49 bölü 100 artı 121 bölü 100 diye yazabiliriz gençler. Bu adım doğrudur. Bunları ayrı ayrı yapabiliriz gençler böyle bakın. Bunları ayrı ayrı bu şekilde yapabiliriz. Bu da doğrudur ama C şıkkında bunları arada kök işareti tamamen değil. Ayrı ayrı işlem yap, ondan sonra işlemini yap diyor. O yüzden C şıkkı gençler olamaz. D şıkkı neden olabilir? Çünkü 0,7'nin 0,49 0,7'nin karesidir. 1,21'de 1,1'in karesi olduğu için o yüzden gençler bu da doğrudur. Yani cevabımız C şıkkıdır. Gençler kampımıza yine devam edeceğiz. Bu sorumuzda son soru çözmüş olduk. Sizler de mutlaka bu soruları bir kez daha yapmaya çalışın. Gençler bakın çok az bir zamanımız kaldı. Yani şöyle bir 35 günlük bir zamanımız kaldı. Bu zaman diliminde sizler de yine farklı soru tarzları çözün. Hepinize iyi günler diliyorum. Esenlikler diliyorum.